Merhaba dostlar. Kasethanenin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Dosya adı Yuhu. Albüm Hazar Sahilinde. bin dokuz yüz doksan üç yılında Uzeli Kaset tarafından yayınlanan Yuhu'nun Hazar Sahilinde adlı albümünü daha yakından inceleyecek olursak, Yuhu'nun Türkçe ve Kiril alfabesiyle yazılmış logosu dikkat çekiyor. Türkçe anlamı rüya, uykuda anlamına gelen Yuhu'nun albüm kapağında Hazar Denizi'nin kuş bakışı bir tasarım bulunmakta. Grafik tasarım Yavuz Sönmez'e ait. Albüm kapağını daha yakından incelediğimiz zaman yaratıcı bir tasarım olduğu gayet göze çarpmakta. Albüm kartonetin içinde yer alan şarkı listesi sırasıyla şöyle. A yüzü, Meni Sensen Düşündüren, Şer, Al Özünü Ele, İşit Ey Düşmen, İstanbul. B yüzü, Hazar Sahilinde, Şapka, Üzbe Üz, Ala Gözlü Yar, Dönge. Yuhu, Vokal Cesur Nematov, Bas İbrahim Aminov, Davul Cengiz Eyvazov, solo gitar Namık Nagdaliyev, prodüktör İsmail Uzelli, grafik Yavuz Sönmez, söz ve müzik Yuhu, şapka enstrümantal. Tüm yazışmalar için Uzeli Kaset'in un kapağındaki adresi verilmiş. Ayrıca kartonetin iç kısmında İşit Ey Düşman ve Hazar Sahilinde'nin şarkı sözleri, grubun toplu bir fotoğrafı da yer almakta. Fotoğrafın kimi çektiği ne yazık ki belirtilmemiş. Teşekkürler bölümünde Engin parantez içi Moğollar, Taner Öngür, Elif Ünlü, Metin Uzelli, Tuncay, Tevfik, Cevdet, Tuval Rakbar, Gitar Rakbar, Midas'tan Serkan ve Sumgayıt'taki dostlara. Toparlayacak olursak bin dokuz yüz doksan üç yılında Uzeli Kaset tarafından yayınlanan Yuhu'nun Hazar Sahilinde albümü grubun başyapıtı. Dipnot olarak belirtmek gerekirse albüm Uzeli Kaset tarafından plak olarak basıldı. Ayrıca plak içinde koleksiyonerleri bir sürpriz bekliyor. Abdülkadir Elçioğlu, namı değer Abdülkan'ın çizmiş olduğu Yuhu posteri de bu başyapıtı tamamlıyor. Hoşçakalın.
Çiçek açan arzuların tükenmeyen hazinedir. Adın ana özün kadın, Layla şirin bir nemedir.